Yapma oğlum.
Ananı sikiyim.
Ananı bacını sikeyim.
beş S yedi lan herhalde o.
Arabalara koşuyorlar lan bunlar. Oynuyor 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 beyler oynuyorlar.
Sevdim de çok ayrı ayrı.
Home. Tamam.
Sen bakarsın, sen oynatmazsın.
Bezdeyim.
Diyor benim.
Aynen oynuyor kanka. Ona göre.
Bebe çok yan, yalandan vurdu beni ya.
Tamam sıkıntı yok. Sağlı geliyor biri.
Hepsi arkanızdan geliyor. Dört araba oynadı size.
Üste çıktı biri. Önümde durdu. İki.
Oğlum çok kötü yerde kaldım ki.
Aa onun nesi var lan. Şu ağacın oradaki nesi var. Çok iyisin amına.
Kanka diğerine canı bir, diğerine canı bir, diğerine canı bir.
Son bir son bir.
Nakladım solu. Soldan geliyordu size bilmiyorum.
Yakın yok değil mi?
Uzaktan geleni nakladım.
Ha, burada biri vardı. Bana gelsene direkt. Bana gelsene.
Ezdim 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 ezdim.
Ağacın oradakine ben E S vurdum.
Aynen var burada var.
Çok iyisiniz lan siz.
Çok iyi oldu. Anasını sikim oyun.
Enayi. Arabanın içinde pusuyorum.
Oh.
Salak ya. Ama baktım da lootlara. Hiçbirine kasmadım.
Kanka drop yedim. Dikkat edin ha. Aynen karşı.
Neresi?
Aha önümüz lan.
Fight lan. Babaanne.
Babaanne mi? Şakasın. Köprüyü tutmuyorlarsa geçelim bir yanda.
Babaanne köprü.
Evet.
Babaanne babaanne.
Çok iyisin lan.
Bak.
Aa çok iyisin lan sen.
Yavaş oynayın bak.
Onlar fight'ta zaten, onların eksiği vardır beyler, gelin yavaştan.
Müdahalem yok görmüyorum.
Tepelerine çıkalım mı? Sol tepelerine çıkalım mı? Sol tepelerine çıkalım mı?
Olabilir geç. Müdahalem yok bireysel oynadık uzağım. Bir tık uzağım.
Kanka ben e, sen sol tepeye geç. Tamam sen sen tepeye çık. Ben şeye çıkacağım. Ben de e, mantara çıktım.
Yakın mı? Yakın mı fight bu?
Evet kanka buradan atladım da ben şu an görünmüyorum.
Onu demiyorum. Çocuklar yakın mı fight diyor.
Şu evde şu evde. Çok iyisin, biri de şu evde.
Gene lak var. Kanka bir nak daha atın girelim. Kafa girdi lan oraya.
Seninkine çok vurdum bu arada.
Vurdum lan çocuğa biraz daha. Kilim geldi.
Bak biri şu küçük odada hapsoldu.
Evet evet küçük odaya girdi kanka o. Kafa atalım mı?
Yakın gireyim mi?
Bekle atma, bekle atma. Bekle atma.
Yok yok kafa atmayın, en az iki orası.
Bekle oğlum.
Senin açından girebilir.
Bekle oğlum.
Tamam.
Bekle oğlum. Ayak, ayak, ayaklandılar, ayaklandılar.
Naklayacağım şimdi birini piklerse.
Bekle.
Tamam seni bekliyoruz.
Bekle. Bir nakta atın ona göre girin. Ayaklandılar. Benim açımdan girmeye çalışın. Supportlarım sizi.
Aa biri çitte lan gördüm onu. Biri bu çitte kanka gördüm daha yani.
Nako nak nak.
Ah çok iyi.
Nice oğlum, girdi.
Çok iyi.
Eve giriyorum beyler.
Evde tutuyor, köşede tutuyor, ev köşede tutuyor, ev köşede tutuyor.
Beyaz eve gidiyorum.
Eve mi?
İki kişi ev. Küçük ev iki ona göre oyna.
Tamam şey atacağım. Molim, molim var. Molim var. Girme içeri. Moli atacağım. Attım moli.
Bir daha nak, bir daha nak.
Çıkar o şimdi.
Çok iyisin oğlum.
Vurdum.
Nice. Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Aha, Allah ekiptim bir gaz gerek verin ya.
Gaffasını yardım, gaskı yok onların. <laughs> Sırf sana inat, ibret alem olsun. Çıkalım.
<laughs>
Turkuaz boş. Girin oğlum Turkuaz'a. Aşama aşama oynarız Roza'nın önüne doğru.
Ha, çıkıyor kanka, şuradan çıkıyor, şuradan çıkıyor.
Aa, sol köprüyü kullanacaklar lan. Köprüyü tut. Ben köprüye doğru geçeceğim.
Diğer köprüye gittiler. Aynen. Ha harbi lan, ben de geliyorum. Geç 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 seri ol.
Ben de geleyim mi?
Gelebilirsiniz. Sulu sulu da olabilir. Suluyu
Geç
İkiniz tutar
çekleyin önce.
gel gel gel.
mısınız?
Suluyu çekleyin. Bak biri suluyu çeklesin.
Bence gelsin, kalabalıklar. Kan geliyorlar, gördüm lan. Aynen aynen geldiler, dikkat edin. Ben şeye geçiyorum, manta e, kulübeye geçiyorum direkt.
Ben Fury'de, ben, ben de Fury'deyim.
Bak geldi. Oğlum sola gitti ya.
Oğlum direkt daldı, direkt daldı, sal. Sal sal,
Oğlum bana sıktılar
Aa
direkt daldı, direkt daldı.
lan.
sul dolu lan galiba.
Direkt daldı, sal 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 sal.
Yoksa sana mı sıkıyor?
Kanka daldılar. Çık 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 çık. Dört numara sal e, Kadir.
<clears throat> Çıkın arkadan.
Şuradan gidiyor lan.
Alandayız ya, oynayalım burayı, oynayalım burayı.
Alana girmemiz lazım kanka.
Buraya oynayacağız.
Oğlum burada oynanır lan. Kanka ne yapalım?
Buraya oynayacağız.
E, Rozhok tarafında kalalım istersen.
Kanka Rozoktepe'ye oturacağım.
Kadir sen nereden sıkıyor lan?
Rozoktepe'ye oturup arkanızı safe'leyeceğim.
Kanka ben arkaya geçiyorum.
Arabada vurdu bana piç.
Siz o yamaçta oynayın, tamam mı?
Tamam, ben de buradayım kanka o zaman.
üç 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 kişi o yamaçta oynayın.
Arkayı tam sağlam alalım en azından.
Ben bizimkine yakınım ya.
Bak hayır, şurayı salma, şurayı salma, şurayı salma.
Üç mü oynayalım?
Git şuraya, git şuraya.
Geleyim mi ben oraya?
Git şuraya. İki, iki kişi oraya oynayın.
Oğlum orada oynamamız lazım
Gittim
Niye siz hepiniz
zaten.
gittim.
bana geliyorsunuz oğlum?
Tamam ben giriyorum kanka. Ben Rozhok gelmesin diye şey yaptım ben de.
Yok oğlum ya, sakin ol, bana güven. En fazla bana belki bir yanımda kalabilir kanka. Bir yakınımda, şurada bir yerde falan bir kalabilir.
Ben benzindeyim beyler.
Yani iki iki bir iki iki oynarız.
Şurada bak hala. Hala orada duruyor, birinin canı bir.
Kanka alan çok kötü ya. Olala mı kafa atsak? O şey yap, love eksiltmiştik biz.
Kanka lov alan değil değil
Alan mı?
Alan ya, tam adamın olduğu yer alan.
değil.
Aynen kanka. Oraya girebiliriz.
<clears throat> Sol çok açık koyayım.
İsterseniz.
Geçerken bizi vurabilirler
Tam şurada bak
Oğlum şu burası.
ama araçta.
yani şu oldu.
Olov'da adam var mı şu an?
Kanka ben bir ön lovuma geçeceğim. Evet evet.
Burada adam vardı bak,
Var var.
Bir veya
şu tarafta.
Kanka o bak, Olova girenler sulu evdeki çocuklar.
iki var şu an. Ne oldu?
Giriyoruz mu?
Oraya girelim, oraya girelim. Onlar sulu çocuklar. Bak sarı sarı şeyinden tanıdım.
Bana gelmedi.
Gir ona, gir ona. Girelim, onları silelim. Başka çaremiz yok, gir ona.
Benim açım çok güzel. Şu yana girsenize. Buradan açım çok güzel.
Tamam gel gel gel, gel girelim, gel girelim.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Nak kanka,
Çok iyisin lan, girdim
Çok
girin nak.
direkt.
iyisin lan.
Gel gel. Girdim direkt.
Çok
Bitirdim orayı, bitirdim
Çok
uzaktan yedim oğlum o.
bitirdim.
iyisin, çok iyisin o.
Nice oldum.
Girin kanka.
Bana acil kask yelek lazım.
Girdim direkt adamların yerine.
Kanka school gelecek, aynı şekilde nak yemememiz lazım, haberiniz olsun.
Hangar dolu mu?
Tamam abi. Aa ben nak yedim.
Yapma.
Beyler bunlarda bayağı bir şey falan var. Alın isterseniz.
Smoklasanıza beni. Beyler kafa gelecek. Buraya bakın, buraya bakın. Tepeye çıkıyor bak. Benim çıktığım yere çıkıyor.
Sen neredeydin? Tam infosu var mı?
Kanka şurada. Şu an oradan bakıyorlar ha. Araba dibiyim de hızlı gelmeniz lazım tutacaksanız. Bir smoke daha
Harikasın.
Biz olalım.
atsanıza bize. Çok iyisin lan sen.
Yardımdan birinin kafasına.
Benim başka smoke kalmadı.
Al kanka. Bırakıyorum.
Onlar onu tutamayacak büyük ihtimalle.
Bir tane bırak. Ha bize girecekler.
Harikasın lan, harikasın lan.
Siz ona gezdirtmeyin de.
Skull'dan iki yardım lan. Skull'dan iki vurdum. İkisi de tutulamayacak yerde.
Tam bir öne oynayamaz mıyız ya?
Hangarnak.
Hangar mı lan?
Çok iyisin oğlum.
Hangara yaklaşsanız, hangara yaklaşsanız.
Böyle arabayla şuraya oynamamız lazım bizim şu an.
Hangara nade atıyorum.
Hangarnak hangarnak.
Yaklaş ona, yaklaş ona.
Cross'tayın. Cross'tayın girelim kanka.
Kitleyim kitleyim.
Tamam, sıkıntı yok.
Sol taşına girdim, sol taşına girdim. Şey var lan, kulübe var, kulübe var. Beyler kulübe var. Oğlum alan solda lan. Solda yatacak yer var mı ya?
Hmm. Kanka o, var var. Var
Kilim geldi
Sildi kulübeyi sildi,
var beyler var.
lan.
haberin olsun, kulübe öldü, kulübe öldü.
Şurada hala smokluyorlar.
Benimkiler hala gelmedi beyler. Birine school'a bakabiliyorsunuz baksanıza. Tam school önünde şeydeydi bak.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Orada Mac var ya.
Tam biliyorum, gö gördüm gördüm smoke atmışlar şurada.
Oradaydı.
Smoke bitmesini bekliyordum lan, keşke sıkmasaydın ama.
Oğlum yok bilsinler. Tepem Mac dolu mu?
Yok herhalde kanka. Baktım ama göremedim bir şey.
Kanka sollu bir yerden oynamamız lazım.
Hayır, şurada adam var.
Bak bunlar da alanda şey, hepsi çıkacak.
Önümüz patladı. Gel benimle sen çıkalım.
Araba lazım sana ama, araba lazım. Arkadan bir tane araba salacağım. Cover yapacağız.
Beyler biz çık.
Al, al buradan bir şey al. Toros al, Toros al,
Arkada şey vardı.
Tamam tamam.
Toros al. Al bunu.
E, bir tane.
Tamam çık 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 çık. Git. Git kanka direkt.
Burada buggy var lan. Burada buggy var.
Aa Mac oynuyor, Mac oynuyor, Mac oynadı,
Bu buggy çıktı.
Tamam oğlum, cover için lazım.
Mac oynadı, Mac çıktı.
Cover için lazım. Kanka o durdu lan orada. Vururuz onu.
Geliyor he.
E S'si var Mac'in lan. Nak nak Mac nak.
Onu vurdunuz ya. Nice oğlum.
Geler araba oyunu. Araba oyunu yapmamız lazım. Headshot var. Headshot var. Alanım ben. Ön ağaçlarıma gir kanka.
Oğlum şuradan birini nakladım ha.
Alo alo oğlum girsenize. Ezdim.
Aa benim aracım yok. Benim aracım yok.
Kanka kurban olayım girin şuraya, ne yapıyorsunuz?
Koşuyorum ben.
Beyler burada var daha.
İki nak atıyorum oğlum. Tek kaldı tek. Girin silin şunu.
Aracım yok benim. Aracım yok.
Yapma.
Aracım çok geride kaldı benim.
Bak gözünmüyor ya çocuk.
Ölmüş ola.
İkisiniz oğlum aldınız ya.
Öldü mü lan o? Öldü galiba.
Öldü öldü.
Bir tane nade at sen gene.
Info yok da.
Emin miyiz lan?
Sen ne atsan oraya?
Kanka bizim çocuk orada zaten.
Yok ölmemiş. Tamam yat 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 yat. Gene yatarak oyna,
Çok
Çok iyisin lan.
yatarak oyna.
iyisin lan son. İki ikisiniz.
Tepede lan hepsi. Ya da sağdan sürünüyor kanka, bilmiyorum.
Hı, ağacında bir şey var mı? Yok. Kanka iki kaldı da.
Rex sağına dikkat et Rex. Sağında var sanırım. Sakin oynayalım. Alan mı o?
Kanka smoke atmak lazım ya. Kanka o alan mı bilmiyorum.
Değil.
Değil
A-
O da değil, o da değil.
lan.
alan değil lan o. O öndeki taşa koş koşmak zorunda vurdunuz oğlum bunları.
Ha biz önce koşacağız ama o biraz sıkıntı da. Bir de benim mermi kırk bire otuz beş ya.
Kanka smoke yolu yapıp smoke yolu yapıp belki
Smoke var mı?
Bir smoke var, ön ağaca atarım kendime de.
bak belki bir yerde sürünebilirsiniz de çok zor yani. Şu sol ilerindeki çapraz ağacı aç bence. Sağ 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 sağ.
Hangi ağaçtaydı? Bu muydu bu muydu lan? Kafam karıştı.
Şu taşın arkasındaki taşın arkasındaki değil miydi oğlum?
Hayır oğlum sağ değil miydi? Sağdaydı oğlum.
Oradaydı. Bakayım geleyim mi illa amına?
Araba inmiyor oğlum.
Şurada şurada.
Yok yok kanka. Kız kendi alana sal. Alana sal kanka. Bakıyorlar.
Kit basmayı oynasana, kit basmayı oynasana.
Çok iyi yerde.
Çok iyi, kit bas, kit bas, kit bas.
Neyse iyi. Güzel maçtı beyler.
Nice'ın oğlum kalk. Yetişmedi ya, yetişmedi.
Ah be.
Ananı
Yetişmeyecek yolu.
Elinize sağlık.
sikeyim ya.
Güzeldi güzeldi.
Kanka bir şey diyeyim mi bak, bir şey diyeyim mi?
Çok iyi, çok çok iyi maçtı beyler, elinize sağlık.
O kadar bak bir yerde yanlış oynadınız ki. Solun akladım, kafa girdim, ezdim. Bak araba oyunu yapacağımızı belirttik. Yoksunuz kanka.
Harbi oğlum ben size söyleyeyim araba oyunu dedim.
Bak yoksunuz.